Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'tayız. Bu videoya 5 like 5 abone istiyorum. Daha bu tarz videonun gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup bildirim açmayı, yorum yazmayı unutmayın. Arkadaşlar bugün Brawl Stars çekeyim dedim. PKX'e yükledim. Onu da yarın çekeceğim arkadaşlar. Bugün bir video atacağım. Onu da söylemiş olayım. O zaman videoya geçelim. Bugün biraz erken atıyorum videoyu. Bu arada. Söylemiştim bana 558 kupada Tara geldi. Ve biz kazandık. Ve biz kazandık. Squeak yıldız oyuncu arkadaşlar. Ve etkinlik. Nasıl seçeyim? Çift hesaplaşmayı seçtim arkadaşlar. Bu arada ses geliyorsa kusura bakmayın. Bu videoyu evde çekiyorum ve dışarıdan da ses gelebilir. Aha. İçimdeki güç ortaya çıkacak. Ölmemem lazım arkadaşlar. Tek umut benim diyecektim ve öldüm. Niye öylece duruyor ki ben onu anlamadım. Çıkardığı ses çok korkutucu arkadaşlar. Uuu diyor. Baksanıza.
Arkadaşlar biraz boğazım ağrıyor. Sesim değişik geliyor. O yüzden kusuruma bakmayın. Kaç. Poco. Hayır yani niye öylece boş boş durduğu için ona sinirleniyorum arkadaşlar. Yani onun canı az, o duruyor, o beni öldürsün diye. Tam ezikler arkadaşlar. Yarın eğer video gelirse o PKX'de videosu gelecek. Bundan emin olabilirsiniz. Şunları da alalım. Hadi öldürürüm ama öldüremem. Canım çok az. What? Kaç kaç what the? Ve öldüm. Ama bu yanımdaki karakter, yani karakteri oynatan kişi iyi oynuyormuş biraz. Dükkana ücretsiz bir şey gelmiş arkadaşlar, bir bakalım. Para. Aslında 40 altınım var. 46 şu şeylerini, kostümünü alabilirim. Alsam mı ki? Bakın. Ben şunlardan al. Ama boş verin arkadaşlar. Boşu boşuna altınımı ve elmasımı harcamayayım. Bu elden sonra videoyu bitiriyorum arkadaşlar. Bunu da söylemiş olayım.
Neredeler acaba? Ve biz kazandık arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu videoyu burada bitireyim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.